Merhaba arkadaşlar. Biz nereden geldik, neredeyiz ve nereye gidiyoruz? Bu soru sadece felsefenin masasında duran soyut bir düşünce değildir arkadaşlar. Bu soru sadece felsefenin masası konusu değil, aynı zamanda bilimin kalbinde atan, insanlığın en derin arayışını yansıtan bir sorudur. İnançlarımız, değerlerimiz, öğretilerimiz bize sorulara çeşitli cevaplar verir. Ama bilim başka bir yerden yaklaşır. Gökyüzüne bakar, yeryüzünü inceler, hücrelerimize kadar iner. Evrenin sonsuzluğunda atom altı parçacıklara kadar uzanan bir serüven bize anlatır. İşte bu cevapları ararken inançlarımızla ve değerlerimizle birlikte yaşadığımız dünyada ufkumuzu genişleterek gerçeği bulma arayışımızda bize rehberlik eden temel bilimler devreye girer. Başta fizik. Her şeyin başlangıcında gözle görülmeyecek kadar küçük parçacıklar vardır. Kuarklar. Standart modele girmeyeceğim burada. Birbirine yapışarak protonları ve nötronları oluşturur. Yanlarına bir de elektron eklenince atom doğar. Bu süreç fiziğin konusudur aslında. Ama sadece ne var değil, aynı zamanda nasıl çalışıyor, nasıl sorusuna da fizik cevap verir. Fizik sayesinde şunları öğreniyoruz. Evrendeki dört temel kuvvet, hani biliyorsunuz daha önce konuşmuştuk, kütle çekim, elektromanyetik, zayıf ve güçlü nükleer kuvvet gibi. Bunlar nasıl işler? Işık neden sabit hızda hareket eder? Zaman neden her yerde aynı akmaz? Fizik hem en küçük yapı taşlarına bakar, kuantum fiziğinde olduğu gibi, hem de büyük yapılara, yani kozmosa, galaksilere, kara deliklere bakar. Bir ucu mikroskobik evrende, diğer ucu ise evrenin sonsuzluğunda gezinen bu bilim bize şunu öğretir. Evren bir rastlantısal yığını değil, bir düzen, bir denge yapısıdır. Bir denge yapısına sahiptir. Peşine kimya girer. Atomlar yalnız dolaşmaz. Onlar bağ kurarlar, arkadaşlık kurmak isterler. Bir hidrojen atomu bir oksijen atomuna yaklaşır. İşte H iki O dediğimiz ve ortaya su çıkar. Atomlar bir araya gelir, bağlar kurar, moleküller oluşturur. Bu birleşme, tepkime, değişim süreci işte bu kimyanın konusudur. Burada kimyadır e, asıl ortaya çıkan. Kimya bize şunları sunar. Yani neden bazı maddeler birbirlerine karışır? Neden işte ısı, enerji, madde birbirini nasıl etkiler? Canlılık için gerekli karbon temelli bileşikler nasıl işte oluşur? Bir baz, bir asit birleşip nötr bir tuz nasıl oluşur? Ya da ciğerlerimize çektiğimiz oksijen özellikle de hücrelerimizde enerjiye dönüşmesi nasıl olur? Tüm bunlar kimyanın oyun alanıdır. Kimya atomların ilişkileridir. Bu ilişkiler hayatın moleküler temelini oluştururlar. Pekala biyoloji nasıl devreye giriyor? İşte bu moleküller daha karmaşık hale gelirseler işte biyolojiye doğru ilerlerler. İşte karbon, hidrojen, azot, oksijen gibi atomlar doğru sırayla dizildiğinde ve de onu bilemediğimiz nedenlerle düzgün dizildiklerinde proteinler, enzimler, amino asitler, D N A veya R N A gibi biyomoleküller oluştururlar. Ve bu noktada artık canlılık başlar. İnorganik maddelerden organik maddelerin oluşumu, canlılık, hala tarif edemediğimiz hayat.
Tek bir hücre kendi içerisinde devasa bir fabrika gibidir aslında. Karar verir, hata çevirir, düzeltir, enerjiye çevirir, bazen depolar ama sürekli çalışan milyarlarca işlemi sürdüğü bir hücresel altı işte mikroskobik düzeydeki bir sürü faaliyeti görürüz. Ve içinde D N A'yı, üç milyar harf uzunluğundaki bir şifreyi barındıran D N A'yı görürüz. Biyoloji şunları sorgular aslında hayatımızda. Yaşam nedir? Hücreler nasıl çoğalır? İnsan bilinci nereden doğar? Biz kimiz veya hafıza nasıl oluşur ve nasıl karar veririz gibi birçok soruya cevap verir. Biyoloji, fizik ve kimyanın üzerine kurulur aslında. Ama onların ötesinde yaşamı ve anlamını, bu da çok önemli, yaşamı ve anlamını araştırır. Ama onların ötesinde canlıları, doğayı, organizmayı ve tabii ki sonuçta insanı inceleyen bilim dalı da biyolojidir. Pekala, bu fizik, kimya, biyolojiden sonra bir de matematik var değil mi? Fizik, kimya ve biyoloji bir arada tutan gizli bir güç vardır. Dilidir bunların. Aslında bu da matematiktir. Bir elektriğin hızını veya ışığın frekansını, bir ilacın dozunu, bir D N A zincirinin yapısını tanımlamak istiyorsanız sayılardan bahsetmeniz gerekir. Ama matematiğin rolü sadece ölçmek değildir. Onu da söylemek lazım. Bazen evrenin ayarlarını da ortaya çıkarır. Yani örneğin Planck sabiti bize farklı, birazcık farklı olsaydı Planck sabiti kuantum evreni çökerdi. Kozmolojik sabit evrenin genişleme hızını belirler. on üzeri yüz yirmi de birlik bir sapmadan bahsediyoruz. Evrenin yok oluşu demektir. Güçlü nükleer kuvvet yüzde bir daha zayıf olsaydı yıldızlar karbon oluşmazdı. Elektronun ve protonun kütle oranı yaklaşık bin sekiz yüz bin sekiz yüz otuz altı yerleri biraz farklı olsaydı bu oran, kimya oluşmazdı. Sanki evren yaşam için özel olarak ayarlanmış bir yapıda görünür. Bunu aslında şöyle ifade edebiliriz. Hayretler okyanusuna düşer. Yani fizik, kimya, biyoloji, matematiğe girdiğimizde hayretler okyanusuna düşeriz ve daha da derine inmek isteriz. Galileo'nun çok güzel bir sözü vardır. Der ki, doğa matematik diliyle yazılmış bir kitap. Bu dili öğrenmeden o kitabı okuyamayız. Pekala, neden TemelBilim sorusuna şimdi gelelim. Temel bilimlerin bu branşlarından bahsettikten sonra. Tüm bunları bilmek önemli. Çünkü TemelBilimler sadece teknolojinin üretiminde değil, gerçeği anlamanın, gerçek tırnak içerisinde söylüyorum, kendimizi tanımanın yoludur aslında e, TemelBilim. Gökyüzüne baktığımızda yıldızları görürüz ama TemelBilimler sayesinde o yıldızların hangi elementlerden oluştuğunu, hangi mesafede olduğunu ve orada bir yaşamın olup olmayacağına dair ipuçları elde ederiz TemelBilim sayesinde. O yıldızın hangi elementlerden oluştuğunu evet öğrendiğimiz gibi kaç yaşında olduğunu da bir şekilde matematik yardımıyla bunu ölçmeye çalışır ve buluruz ki fiziğin birçok yöntem ve metotlarıyla birlikte. Bir çiçeği görürüz ama TemelBilim bize o hücrenin içerisindeki nasıl fotosentezin gerçekleştiğini, Hangi genlerin çalıştığını, nasıl büyüdüğünü gösterir. Aslında çok güzel bir felsefik ifade vardır. Bakmayı değil, görmeyi öğretir. Bilmeyi değil, anlamayı sağlar. Nereden geldik, neredeyiz ve nereye gidiyoruz sorusuna işte buradan birazcık daha bakalım. Atomlardan, yıldız tozundan, evrenin kalbinden geldik. Evet, neredeyiz pekala? on beş nokta sekiz milyar yıllık bir zaman dilimi sonrasında oluşmuş evrende doksan üç milyar ışık yılı genişliğindeki henüz daha sınırlarını keşfedemediğimiz bir evrende yaşıyoruz. İhmal edilebilir büyüklükte bir mavi noktayız. Ama bu küçük dünya bile hala çözemediğimiz sırlarla dolu. D N A kodlarımız, beynimizin nasıl bilinç ürettiği, yaşam nedir, bilinç nedir hala cevaplayamadık. Biz hala gerçeğin peşinde koşan varlıklarız. Tam gerçeğe ulaşmamız imkansız olsa da ona ne kadar yaklaşırsak esrarı o kadar artıyor. Daldıkça dalıyoruz derine. Nereye gidiyoruz? Bu sorunun cevabı aslında hem elimizde hem de gökyüzünde, hem de hücrelerimizde, moleküllerde, atomlarda, atom altı parçacıklarda, belki de sicim teorisi ispatlanırsa o çok en ufak dediğimiz basit ama tılsımlı titreşimlerde. Ne kadar ilerliyorsak soruların sayısı da o kadar çok artıyor. Bilimin güzelliği de bu işte. Daldıkça dalıyorsunuz, öğrendikçe daha da merakınız artıyor ve bilinmezler dünyasında kayboluyorsunuz. Pekala, TemelBilimler sadece bilim, bilim insanlarının işi mi olmalıdır? Sadece onların işi midir? Deney, gözlem, matematiksel analiz, hayata bakışımızı değiştirir, problemleri çözmeyi, farklı düşünmeyi öğretir. Bu yüzden bilim en değerli entelektüel faaliyetlerden birisidir. En değerli diyorum çünkü birçok de entelektüel faaliyet vardır. E, problem çözmeyi, farklı düşünmeyi öğretir. Ve diğer entelektüel faaliyetlerden farklılığıysa hayata anlam katmak ve hayatı anlamlandırabilmek açısından bizim karşımıza TemelBilim muhteşem bir algoritma, muhteşem bir analitik çözüm ortamı ortaya koyar. Her aşamada, her okulda, her yerde ve herkesin görevi olmalıdır TemelBilim. Sadece bilim insanlarının değil. Ve TemelBilim olmadan ne bu videoyu izleyebilirdiniz, ne bu videoyu izlediğiniz tabletiniz, ekranlar olurdu, ne Yapayzeka, ne modern tıp, ne uzay teknolojisi veya elinizde kullandığınız gündelik hayatınızdaki birçok teknoloji TemelBilim olmadan olmaz. TemelBilim olmadan teknoloji olmaz. Bilim olmadan gelecek kurulamaz. Bilgiyle kalın, bilimle kalın, hoşça kalın diyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.